Atatürk demişti ki bu Orta Doğu'da olanları sadece uzaktan seyredin. Onların işine karışmamakta yarar var demişti. Biz gövde olarak tam içerideyiz. Orta Doğu bataklığının tam içindeyiz. Şimdi ben buradan oranın insanlarıyla, bana müşteri olan, işini yaptığı insanlarla, kimisinin yapmadım tabii. Onlardan bazı diyaloglarımı anlatacağım. İlk kız arkadaşım Lübnanlıydı. Geldiğimde yalnızdım tabii. Ondan sonra yaklaşık bir sene takıldım. Tabii yalan, sürekli yalan söylüyor. O aslında normalde kabullenmem de ama hakikaten psikolojik olarak normal değildim. Bundan dolayı da hani beni oyalıyordu yani. Konuşurken hem ondan İngilizce öğreniyordum. Onun için de basit şeyler zaten. Yani ciddiye alınacak yalanlar değil ama yalan. Yani söyleme diyorum. Alışkanlık yapmış. Ondan sonra söylemeye devam ediyordu. Ben de ondan İngilizce öğreniyordum. Sürekli konuştuğumuz için. Sonra kocası öğreniyor. Mahkemeye benim ismim geçince bıraktım. Kendisi söyledi. Dedi işte ismini dedi mahkemeye boşanma sebebi olarak verdi deyince bıraktım. Yeni bir iş yaptım 2 ay önce. Lübnanlı. Daha önce dedi sen benim mutfağımı yaptın dedi. Hani granit döşedin dedi. Hatırlamıyorum. Normalde ben hatırlarım yani. Bütün müşterileri hatırlarım. Hatırlamıyorum. Yaptım dedim ben de yani. Yapmadım mı diyeyim şimdi. Neyse işini hallettim. Herkes memnun. 2 ay önce.
İşte geçen pazar aradı. Bir tane şu kadar bir taş parçası lazım. Arkadaş bir ton yalan söyledi. Yani onu bedavaya getirmek için millet sıraya girdi, işte sana iş geliyordu, şuydu, kaç paraysa vereceğim de bilmem neydi de diye bir ton yazışıyoruz. Ya ne gerek var bu kadar yani varyata yapmaya ne gerek var? Zaten ben parasını almayacağım onun ya. Taş hazır. Kaç günden beri gelip almıyor taşı. Randevu verdi. Kocam gelecek diye. Ondan sonra gelmiyor. Hep işleri yalan dolan. Bir otele iş yapıyorum. Oteller zinciri. Yani bunlara otellerde tamir işi olur. Yani sıfırdan iş olmaz da çünkü sıfırdan iş otel binası yapılırken o işleri hallederler ama otel işte müşteriler, ondan sonra tamir işleri olur yani belirli aralıklarla. Ben de tamir işi yapıyorum otele. Yani uzun süreden beri hizmet veriyorum. Orada çalışan bir tane Iraklı var. Orada tanıştık. Onun da evine granit döşedim. Arkadaş ne zaman olsa işte sana otelde iş verdim diyor. Ya sen otelde bana iş vermedin. Ben zaten otele iş yapıyordum. Orada tanıştık seninle. Orada çalıştığın için orada tanıştık. Ya diyorum söyleme diyorum yani yalan söyleme diyorum. Gene işi düşünce işte başlıyor saymaya. Şu gün şu işi verdim sana bugün delirtiyor. Yani ulan sen vermedin, sen orada çalışıyorsun zaten. Başka bir tanesi, daha önce söyledim. Fiyat. Biz hep fiyat veririz. Bizim işimizin bir parçası. Önce gidip fiyat veririz. İşine gelirse müşterinin tekrar geriye arar. Ondan sonra büyük de bir ev. Ondan sonra işim bitti. Yaklaşık 1,5 saat falan alt kata indik, üst kata çıktık falan. Tam işim bitti artık. Garaj kapısının oradan küçük bir parça vardı. Şöyle. Onun ölçüsünü alıp çıkacağım artık. Arkadaş tam ölçü alırken kadının kocası geldi iyi mi? Ondan sonra ne oluyor burada diye. Ulan bir düşündüm. Kadınla hep yan yanaydık biz. Yani hep ölçüp biçiyorduk. Kadın da yanımdaydı. Ondan sonra dedim ölçü alıyorum. Kadın kocasına söylememiş. O da Orta Doğuluydu.
Bunlara Sudanlı. Sudanlı. Adamın ismi Padişah ismi koymuş adamın ismi. Abdül bilmem ne. Gittim. İşte bir parça kopmuş. Ondan sonra yapmak istemedim. Çünkü başımı ağrıtacak parça. Dedim ben bu işi yapamam. Tam çıkıyorum. Ondan sonra işte bu parçayı değiştirelim. O parça dediği bir tabaka. Yani bir tabaka sunta gibi kadar yani bize bir tabaka lazım. Fakat o parçanın ön tarafı bar. Onu kesmek istiyorlar. Barı kesip orayı düz böyle bir geniş alan olsun istiyorlar. Normal yani o değişikliği yapıyorlar bazı evlerde. Tanıdık var mı dediler. Çağırdım tanıdığı. Geldi, fiyat verdi. Biz tabii orada çay içiyoruz. Genelde hepsi saygılı davranır. Yani hangi eve gittiysem çay ikram ederler, kahve ikram ederler. Bu yani bu kaçınılmaz. Bunu yapıyorlar. Yani hangi ülkenin bu uzak doğu ülkelerinden, bu Müslüman ülkelerden hangisine gidersem gideyim muhakkak yani tutuyorlar beni orada bir saat, 2 saat misafirliğe gitmeyi. Bu oluyor yani. Buna yalan söyleyecek değilim. Fakat yalan söylemeden duramıyorlar. İçlerine işlemiş. Daha yalan söylemeyen bu Orta Doğu ülkesi vatandaşı görmedim daha. Ya söylüyorum, diyorum ki ben yalanı sevmem. Gerek yok yani diyorum. Gene söylüyorlar. Söyledikleri şey, kardeşlerim beni bekliyor. Yani ben bu işi yaptırdıktan sonra sırada onlar var. Yalan. <laughs> Hepsinin ortak özelliği bunu söylüyorlar. Yani fiyat kır diye. Zaten pazarlık yapıyoruz. Bildiğim için yani zaten pazarlık yapıyoruz. Buna rağmen kardeşlerim sırada bekliyor. Beni bekliyor. Ben yaptırdıktan sonra onlar da yaptıracak. <laughs> Yani bu yalan. Ondan sonra adam geldi, fiyat verdi. 3 saat takıldım adam bunların evinde. Cumartesi günüydü. İşte sohbet ettik falan böyle. Normal sanki misafirliğe gitmiş gibi. Bunlar gitmişler büyük bir mağazaya buradaki. Ondan sonra oradan Kendi mutfaklarının yani granit rengiyle hiç alakası olmayan pahalı bir taşı beğenmişler. Ben onlara bir fiyat verdim. Yani onların mutfağındaki taşın hemen hemen aynısını yapacağım diye, yani ton farkı olacak sadece. Onun üzerine ben fiyat verdim. Gitmişler mağazadan pahalı bir taşı beğenmişler. Beni çağırıyorlar, gelir misin diye, pazar günü. Gittim. Ya dedim, bu taşın sizin evle, yani bu taşın renginin sizin evin mutfağındaki taşın rengiyle ne alakası var? Ondan bu pahalı taş. Tamamen cambazlık yapıyorlar. Ondan sonra neyse, bu benim iş yaptırdığım kişinin showroom'u var. Oraya geliyorlar. Oradan taş bakıyorlar. Dedim pazartesi gelin, oradan taş bakın. Yani oradan daha hesaplı olur. Geldiler, gidiyorlar en pahalı. Dükkanda nerede en pahalı taş var onu seçiyorlar. Fiyat verdim. Bir tane Türk ismi söyledi. Bizim dedi Türk tanıdığımız var dedi. Tamam dedim, orada yaptırın. Orada yaptırın. Çünkü davranışları normal değil artık. Hani ilk benim gittiğimde işte çay ikram ettiler falan. Ondan sonra işte orada buluşunca pazar günü tamamen zihniyet farklı. Ondan sonra dedim o tanıdığınız kişi de yaptırın. Onlar ayrıldılar. Adam geri aradı 5 dakika sonra. Ondan sonra bir taş ismi söyledi. Resmini attım. Anlaştık fiyatta. Tamam dedi. Bu taşı kabul ediyoruz dedi. Fiyatı da kabul ediyoruz dedi. Ondan sonra iyi dedim, ne zaman müsait olursanız geleyim, kontrat yapalım. Paranın yarısını alırım. Öyle çalışıyoruz çünkü. Ondan sonra ertesi günü ben müşteriye gidiyorum ölçü almaya. Aradı. Dedim ki ölçü almaya gidiyorum. Bir saatlik bir işim var. İşim bitince dedim yoldan arayayım. Emin olayım evde olduğunuzdan. Gelip kontratı imzalarız. Ben de işe başlarım dedim. Tamam dedi, biz hazırız dedi. Ben işimi gittim, ölçüyü aldım. Dediğim gibi bir saat sonra yoldayım, geliyorum. Aradım, cevap yok.
Ondan sonra mesaj attım. Cevap yok. Tamam. Aradan bir gün geçti. Bir gün geçti aradan. Ertesi günü akşam saat 7 suları geliyor musun diye mesaj geldi. Bu kadar. Yani cinsler. Kadın da öğretmenmiş. Ondan sonra dedim ki kendinize başka bir firma bulun. Hani oyun oynayacak başka bir firma bulun kendinize dedim. Daha ağır yazamıyorsun. Yani iş büyürse onu delil olarak kullanacakları için anca yapabileceğim söz başka bir firma bulun. Meşgulüm diye. Bir gün genç biri aradı. Ben şivelerinden onları biliyorum. Bir de benim ismim İsmail olduğu için işte peygamber ismi oradan yakalıyorlar. Hemen brother. Onlar zaten başlar brother diye konuşmaya. Ulan biz nereden brother kardeş oluyoruz? Ondan sonra genç gittim. İşte mutfağı normalde bizim ev mutfakları kadar. Çünkü burada mutfaklar bazen bayağı büyük oluyor. Bizim ev kadar mutfak oluyor. Evin tamamı kadar mutfak oluyor bazı evlerde. Gittim. Bu granit döşediğimiz alanın arkasına duvara hani bazı evlerde süs böyle küçük parçacıklardan süs yapıyorlar. Ondan sonra bu adam da kişi de yapmış yani bayağı güzel böyle dekorasyon yapmış. Konuşuyoruz. Şimdi biz şu yükseklikte arkaya parça koyuyoruz. Eğer öyle müşteri süs yapmayacaksa farklı farklı onlar yani farklı desenlerde. İstiyor musun dedim. Hayır dedi. Zaten bitirmiş yani. Neyse genellikle pazarlık yaparız. Önemli değil. Yapsınlar yani pazarlık hakkı. Herkesin hakkı yani pazarlık yapmak. Şeyde anlaştık. Zaten mutfak da küçük. Anlaştık. Nakit verecek. Öyle anlaştık çünkü. Ben dedi bankaya gideyim çekeyim dedi. İyi dedim. Hemen şurada dedi 5 dakika. Arkadaş o çıktı. Çocuk çıktı. Sanki baskın varmış gibi eve çocuğun o genç birisi Bütün akrabaları birden böyle arabalarla, evde küçük, bilmiyorum o kadar insan içeriye nasıl sığdı. Ben de içeride durmanın anlamı yok. Kapıya çıktım. Kapıdan dışarıya bakıyorum hani temiz hava diye. Önce abisi galiba o geldi. Ondan sonra akın akın insanlar geliyor. Yani çocuk evi yeni almış, onu görmeye geliyorlar. Ama o kadar çok araba geldi ki hani nasıl cenazeye araba gelir veya evlilik dalgasına kutlamaya. <laughs> O kadar habire geliyor arabalar. Ben dedim şu, hani şunların arasından çıkayım gideyim yani arabayı park etmesinler. Arabamın arkasını blok etmesinler diye. Arabayı daha düzgün yere çekeyim hani oradan çıkartayım dedim. Tam çıkarttım. Onun biraderi dedi ki eğer dedi arkaya da dedi o parçadan koyarsan öyle kabul ediyor fiyatı dedi. Dedim tamam hadi size iyi günler dedim. Almadım işi. Zaten oraya dekorasyon yapmış yani. Ondan sonra dekorasyonu kapatacak onunla. Dedim size iyi günler dedim. Konuşmadım bile. Genelde öyle yapıyorum yani. Ondan sonra bakıyorum hani sohbet iyi gitmiyor yani. Fırıldaklık var. Onu ben görüyorum zaten, hissediyorum. Hadi size iyi günler diyorum. Diyaloğu kesip ayrılıyorum. Birçoğuna diyorum ki gidiyorum mesela. Tamam diyorlar, gelip taş rengi bakacaklar. Randevuleşiyoruz. Diyorum ki randevuyu iptal etme hakkınız var. Yani hiç sorun değil yani. Yeter ki bana bir saat önceden gelmiyorum de yeter. Hiç önemli değil yani. Şey bildirmene gerek yok. Bahane bildirmene gerek yok. Gelmiyorum diye. Yani bir saat önceden bildir bana. Ondan sonra tamam diyor, olur mu diyor öyle şey diyor, bilmem ne diyor falan. Randevu saati geliyor, ben gidiyorum tabii. Bekliyorum, bekliyorum. Ondan sonra mesaj atıyorum geliyor musun diye. Cevap yok. Akşam oluyor. Ya diyor meşguldüm. Randevuyu yenileyebilir miyiz? Diyorum başka bir firma bakın kendiniz. Önceden de hepsine söylüyorum mesela. Diyorum ki randevuyu iptal etme hakkınız var. Bir saat önceden edebilirsiniz. Ve de diyorlar sen bize söylemiştin. Yani sen önceden ikaz etmiştin. Hani iptal et, hani gelmiyoruz de diye. Buna rağmen hani ayıp ettik diye söylüyorlar kendileri bunu, yani bunu da söylüyorlar. Ama hiçbir zaman hiçbir tanesine ikinci bir şans vermedim.
Çünkü zihniyetlerini biliyorum. Daha Orta Doğu ülkelerinden, insanından gidip de yalan söylemeyeni de denk getirmedim. Hep diyorum inşallah aramazlar diyorum ama şey yapamıyorsun. Yani ben sana hizmet vermem diyemiyorsun. O öyle bir lüksümüz yok yani. Gidip fiyat veriyoruz, kabul ediyor veya etmiyor. Pazarlık yapıyoruz falan. Fakat hep böyle bir huzursuzluk oluyor. Yalan dolan işi oluyor. Bu içlerine işlemiş. Şimdi ben oradaki kargaşayı gördüğüm zaman Orta Doğu'daki hiç yadırgamıyorum. Yani bunlar gelişmiş ülkelerde yaşayıp çevrelerinden bir şeyler yani öğreniyorlar. Yani en kazması dahi burada yontuluyor. Yani ister istemez göre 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 ister istemez şekil değişikliğine uğruyor. Ondan sonra buna rağmen bir de düşünüyorum ki hani böyle hep orada yaşamış insanların yapabileceklerini aklıma getiriyorum. Orta Doğu'daki bu kargaşa, kavga, gürültü, huzursuzluk boşuna değil yani. Oranın insanından, insanının yapısından kaynaklanıyor. Bunlar da benim bir anda aklıma gelenler, yani yaşadıklarım Orta Doğu insanınla. Genelde yapmamaya çalışıyorum. Çünkü benim midem yalanı kaldırmıyor yani. Yalan söyleyin. Sebep yok ya. Zaten pazarlık yapıyoruz. Yani pazarlığımızı yapıyoruz. Onun haricinde insan ne diye yalan söyler? Aldığını alıyorsun zaten. Alacak olduğunu alıyorsun. Onun üstüne daha ne gidiyorsun? Onun için bunu da şimdi biz Orta Doğu bataklığındayız. <laughs> Bataklığın sebebini oluşturan insanların yapısını da ben kenarıya not edeyim dedim.